Evet, İstanbul'dayız. Bir televizyon programının ardından meclis misafirhanesine giderken yolda bir manavda durduk ve biraz sohbet edelim dedik. Fiyatlara baktık. Nasıl fiyatlar?
Başkanım pahalı.
Pahalı değil mi?
Pahalı. Yani yurt dışından gelmesi daha da acı.
Şimdi üzüm ne kadar?
beş yüz lira kilogramı.
Üzümün kilosu beş yüz, düşmesin şu. Şimdi bu, bunun kilosu beş yüz lira.
beş yüz lira.
Bu, bu da mı beş yüz?
Aynı, aynı beş yüz lira.
beş yüz lira.
beş yüz lira.
Şimdi bakıyorsunuz şu alttaki üzüm nereden gelmiş? Şili'den gelmiş. Ta Şili'den gelmiş.
Şili'den, Şi, Şili'den geldi.
Peki buna bakalım, bu nereden gelmiş? Bu da India, Hindistan'dan gelmiş.
Hindistan'dan geldi.
Allah aşkına. Dünyanın en bereketli toprakları, en mümbit coğrafyası. Bu ülke, bu ülke Şili'den gelen üzüme, Hindistan'dan gelen üzüme mahkum olacak bir ülke mi ya? Nerede kaldı Türk çiftçisi? Nerede kaldı benim Aydın'ım, Manisa'm, Balıkesir'im? Nerede bu üzümler? Ve inanılmaz bir para.
İnanılmaz.
beş yüz lira. Nedir sana göre bunun sebebi?
Vallahi kötü yönetim. Sadece o, sadece o kadar söyleyeyim.
Kötü yönetim.
Kısa kes.
Kısa kesim diyorsun. Şimdi esnafımız diyor ki tabii o da dertli. Yani o da mecbur pahalıya satıyor. Niye pahalı alıyor çünkü?
Haliyle.
Kime sorarsak niye kardeşim böyle oluyor diye kötü yönetim diyor. Bakın üretici kana alıyor. Yani köylü kana alıyor. Aradaki satıcı kana alıyor. E, tüketici kana alıyor. Allah aşkına bu ülkede rahat eden kim? Sadece hırsızlar ve soyguncular mı? Bu güzel Anadolu toprakları, bu mümbit, bu bereketli coğrafya Şili'den, Hindistan'dan üzüm getirecek bir ülke olur muydu ya? Bu tamamen Türk tarımının ve çiftçisinin bitirilmesinin neticesidir. Allah'ın izniyle bu ülke doğru yönetildiğinde ahlaklı, namuslu, vatansever, yüreğinde Allah korkusu, bayrak sevdası, özgürlük ateşi, ülke sevdası, millet sevdası olanlar tarafından yönetildiğinde bu ülkeye tekrar bolluk, bereket gelecek ve biz Şili'den, Şili'den, Hindistan'dan üzüm getirmek zorunda kalmayacağız. Bu memleketin bereketi inşallah bu memlekete yetecek diyoruz.